Sıla derdine düşünce anlarsın Yunanlıyla kardeş olduğunu. Bir Rum şarkısı duyunca gör gurbet elde İstanbul çocuğunu. Türkçenin ferah gönlünce küfretmişiz. Olmuşuz kanlı bıçaklı. Yine de bir sevgidir içimizde böyle barış günlerinde saklı. Bir soyun kanı olmasın varsın. Damarlarımızda akan kan, içimizde şu deli rüzgar bir havadan. Bu yağmurla cömert, bu güneşte sıcak, gönlümüzden bahar dolusu kopan iyilikler kucak kucak. Bu sudan bu tattandır ikimizde de günah. Bütün içkiler gibi zararı kadar leziz. Bir iklimin meyvasından sızdırılmış bu içkidir kötülüklerimiz. Aramızda bir mavi büyü, bir sıcak deniz, kıyılarında birbirinden güzel iki milletiz. Bizimle dirilecek bir gün, Ege'nin altın çağı. Yanıp yarının ateşinden eskinin ocağı. Önce bir kahkaha çalınır kulağına, sonra Rum şiveli Türkçeler. O boğazdan söz eder, sen rakıyı hatırlarsın. Yunanlıyla kardeş olduğunu sıla derdine düşünce anlarsın.